Arda abi yine sen yavaşsın değil mi?
Evet. Adın ne?
Biraz.
Bana Arda abi diyebilirsin biraz.
Durdurmuyor abi, kaçırıyor. Hırsızlar onlar.
Memnun oldum biraz. Gelsin sonra sensin. Where are you? Oynamıyor musun bu sen?
Oynuyoruz şu anda.
Oynamış halim şu an.
Ama Arda abi sen.
Uzaklaştım.
Burada çok
Kaç?
Aa.
Ya yakalayacaktım. Ben nasıl yakalayacağım ki sizi? Biraz koşun ama.
Arda abi vallahi ben koşuyorum.
Ya. Yakalayamadım. Yerler kaygan diye arkadaşlar.
Arda abi koşsun.
Aa.
Oğlum kaydım kanka.
Oynayacak mısın sen de bizimle, ister misin?
O oynayamaz Arda daha.
Olsun ya. Ah.
Ben kalırım.
İnşallah büyüdüğünde değil.
İnşallah.
İnşallah. Sen nasılsın abi bu arada soramadım, kusura bakma ya.
İyiyim Arda, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Gördüğün gibi. Hayatını çocuklar konuya adamış birisi işte ben. Daha ne olsun. En önemli şey bu. Yerden yüksek oynamak ister misin? Ah.
İyi.
Ben Buse'ye geldim.
Yakalayamıyorum.
Ay Arda kafaya dikkat et.
Saklanamaz, saklanamıyorum.
Gördüm Arda abi. Oradan bu.
Gelin hadi yerden yüksek oynayalım gelin. Hadi gelin. Bisiklet gelince binersiniz hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi lan.
Gelin.
Abi bir kere salla, tek Allah çarpsın geleceğiz tek bir kere. Ama hızlı salla ha.
Tamam hadi.
Mustafa. Daha video mu çekiyordun abi? Mustafa falan.
Siz su falan istiyor musunuz?
Ha?
Su istiyor musun?
Şey, çikolata çitos olabilir.
Çikolata mı? Tamam.
Yardımcı mısın abi sen? Kaç abone var abi?
Abone önemli değil. Yani yardım yapıyorum diyelim. Öyle çok şey yapmana gerek yok.
Lan uçu tarafta babayı. Lan.
Düşünme o kadar.
Arda abi ne oynuyor?
Yerden yüksek oynayacağız Mehmet.
Arda abi ben bunu çok sıcak olacağını düşündüm.
Gelin hadi.
Yerden yüksek gel. Gel küçük küçük gel. Allah gel küçük küçük.
Ha.
Gel.
Oynuyor mu yerden yüksek?
Ne?
Yerden yüksek.
Yok abi. Aa çocuk bir şey.
Ay tamam.
Hayır şu an olmaz.
Hadi koş. Hadi koş.
Abi hadi. Granny oynuyor.
Ya yerden yüksek bitirelim söz dedim tamam.
Bak bunlar abi şey yapıyor. Sevmiyor yerden yüksek Granny.
Aa!
Oğlum ne var?
Aa!
Başımızı sıkıştı sabah sabah.
Yakalayacağım.
Arda abi üşüdüm. Bok gibi bir hava. Koş. Koş yağmur koş.
Yakalayacağım.
Arda abi başım.
Polis.
Polis. Arda abi.
Dur Buse dur geliyorum.
Oradan. Heh. Gelebiliyor. Ne oldu?
Orada gelemiyormuşum ben buradan.
Hayır gelemiyor ya. Oğlum gelebiliyor ama.
Yine yakalayamadım. Ağlayacağım şimdi ya.
Ben şöyle yapabilirim. Kesin bak buradan buraya gideceğiz. Ben böyle yapabilirim.
Yerden yüksek oynuyor musun? Affan. Oynuyor musun? Saçları kestirmişsin. Gel.
Geliyorum.
Abi hadi Granny oynayalım. Granny.
Aa!
Vurayım dedim.
Gel.
Ayağım sana böyle koşuyorum. Götümden su oluyor şu an. Islat şimdi orada. Götümden su oluyor.
Benim dersim başlayacak. Abi! Bisikletini çalıyor.
Bizim gitmemiz lazım, ders başlayacak.
Arda abi oynamıyor şu an.
Abi ördek çek.
Gidiyoruz.
Abi.
Arda abi.
Gelin. Ha gel parkın içinde sürün hadi gel. Gel.
Abi öyle bir sürek ya. Buradan süremiyorsun. İnsana bu taraftan dönelim. Hadi hadi lan. Al. Neredesin?
Hadi Mehmet oynayalım. Afran gel. Gelin hadi. Oynayalım gireni gelin. Sen nasılsın Afran?
Bu Arda
Hadi.
Beni takip et, tamam mı? Çünkü benim planlarım.
Sen. Hadi Mehmet oynayalım. Hadi. Evet Arda abiden kaçıyorum.
Çizgi ne? Dur Arda abi başlamadık. İçinden. Bu ne bu?
Hangisi? Tebeşir galiba.
Arda abi.
Sen bisiklet kilidim nerede?
Arda abi. Arda abi.
Ha, orada mı? Tamam.
Arda abi içinden.
Tamam.
İçinden dur. İçinden bir dakika oraya git.
Bir.
İçinden 1'e kadar say.
Bir. Başladı.
Hayır.
Abi.
Arda abi.
Abi.
Uğur'a iğne attım. Uğur Arda abiyi dondurdum. Gel çabuk.
Ali Uğur yakal. Neyse hadi kaç Ali Uğur.
Ne? Anlamadım da.
Ali Uğur kaç.
Arda abi yakalayacağım.
Deniz.
Ya şamanım mesela. Şamanım yani. Ne? Buraya saklan.
Yakalayacağım.
Ada
Bir dakika.
mı?
Var, vereceğim.
Atma öyle. Otur sen otur.
Ya. Evet.
Yakaladım.
Bak ben sana dedim oradan çıkmayalım diye kölesin.
Aliyor beraber yakalayacağız Aliyor. Aliyor gel.
Ada gelme.
Gel Aliyor gel.
Hadi ya. Sopaya değersen ben köle olurum. Abi. Arda abi bak. Kuleye çıkmak için kendini zorluyor bak. Şu titizliğe bak. Şuradaki titizliğe bak ya.
Mehmet dur bisikleti. Yok ben abla ya. Buralardadır.
Aa,
Ben sana verdim bir de.
Allah bu ne? Çıkamıyorum Allah.
Buralardadır ya.
O çocuklarda yoktu değil mi? Bisikletin üstüne koydum ben. O giderken düşürdüm acaba yola.
Yakalayamıyorum.
Hadi onu yakalayalım. Uh-oh.
Deniz kalk yerden.
Yok. Hayır, hayır, hayır.
Yakaladım.
Hayır, bir daha yakala. Ne oldu? Uh-oh.
Ali Uğur.
Ne oldu?
Ali Uğur oynuyor mu? Ha ben araba sağ ol. Ha teşekkürler. Yok ben araba üstüne koyabilirsin.
Uh-oh. Dondurdum. Anne sürer misin? Tamam. Dondurdum.
İstiyorsanız yakan top oynayalım. İstiyor musun? Tamam. Sonra devam edelim ama. Abi yakar topta yardım eder misin? Top atacaksın.
Çocuğu bırakamam Arda ya.
Neyse başkasını buluruz.
Annem söyleme.
Gel ne oynayacağız? Mehmet zombi mi oynayacağız, Arda abiden kaçma.
Zombi.
Affan'a da söyleyeyim. Affan. Ay Affan diyorum, Ali Uğur, Ali Uğur.
Ay Uğur. Ali Kuruk.
Ali Uğur gel. Gel. Ne oynayacağız gel. Biz zombi oynayalım diye düşünüyoruz.
Zombi.
Ha benim... Oynuyor musunuz siz bak? Teslim ol. Beni Rıza Baba görevlendirdi.
Noel Baba.
Rıza Baba.
Noel Baba.
Teslim ol. Vururum yoksa seni. Bomba geliyor. Yakalayacağım sizi. Teslim ol. Teslim ol dedim.
Bom.
Hayır, burası korunma bölge.
Ah. Teslim ol. Bam bam.
Michael Jackson yaptım kendime.
Ah, yaralandım arkadaşlar. Arda abiden kaç.
Kaç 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 kaç.
Teslim ol. Ah. Bam bam. Kaçma. Deniz sen benden ne? Şunu bitiren saklambaç oynayalım dur. Teslim ol. Bam bam.
Michael Jackson olur mu?
Teslim ol ol. Kaçma Mehmet.
Pom.
Ah. Bam. Ali Uğur'u vurdum. Dön arkana. Dön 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 dön. Bam bam.
Polislerden kalkmıştır.
Ay şansına çocuğum. Şunu şu etrafına saralım. Ha? Şunu işte al masaya.
Bir dakika abla, ben hediye olarak şey.
Hediye önemli değil.
Bam bam bam.
Ya.
Dön arkana dön. Bam.
Ya of Ali Uğur. Hapishaneye atıldım.
Evet, hapse attım seni.
Ya Ali Uğur. Ya Ali Uğur ya. Oynamıyorum Arda abi ben. Tamam atıldım. Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Oynayacak mısınız?
Oynuyorum.
Bam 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 bam. Arda abiden kaç oynayalım mı? Mehmet Arda abiden kaç oynayalım mı?
Mehmet, Arda abiden kaç oynuyor ama paramı düşürmüştüm bak. O kadar dün bulamadım.
Aha.
Doğum günü var ya.
Ben de bir oyuncak. Satır buldum.
Teslim ol.
Haydar buldum. Haydar.
Ben. Arda abiden kaç oynayalım Mehmet ya da Kör Mehmet?
Haydar değilmiş.
İster misin? Arda
Haydar değilmiş, bokmuş.
abiden kaç oynayalım mı?
Birbirimize şut atacağız.
Tamam. Beni 5 dakika bekle, Deniz'de oynayın. Deniz gel oynayalım.
Ne?
Saklambaç gel.
Tamam.
Ali Or 5 dakika saklambaç oynayacağız. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Oynayacak mısın saklambaç?
Hadi oyunu.
Deniz gördüm.
Aa, kırıldı. Oyunu.
Gördüm. Hidayet gördüm. Kabı sobele koş. Hadi Deniz koş.
Abi sen. Anne kırıyor.
Kaan abla. Deniz sayıyorum, saklan.
7
Oynayacak mısın saklambaç? 1, 2, 3, 4, 5.
Oha.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağ, saklanmayan ebe. Ya Ali o nasıl sobeledin ya?
Gördüm.
Gördün mü?
Hadi sobele koş.
Görmedim.
Koş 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 koş. Sobe yap koş.
Hadi.
Hadi ben sayıyorum. Bir.
Ne anne ne bak. 7 50 60 80. Tabii.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ali Uğur.
Düşüyorduk.
Bir şey oldu mu abla?
Vallahi o da düşecekti ben de.
Tabii.
Gördüm seni sobe.
Gördüm seni. Yedi say. Adı say.
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Yine sobelendim.
Ne oldu? Haydar yemedin değil mi? Haydar yemedin değil mi?
Değil böyle yapacakmışsın.
Ne yapacağız? Arda abi gel, benim silah dükkanım var. Gel. Kayarak pardon. Benim silah dükkanım var.
Gördüm.
Gelin. Gel Arda abi.
Çok tatlı ya.
Ya bir daha gördüm mü?
Hadi sobele koş koş koş.
Gel.
Geliyorum dur.
Ebe. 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 Var mı?
Hepsi sobeledi beni.
Ebe.
Bir daha sayıyorum. Başka bir şey istiyor musun benden?
Saklan.
Tamam hadi.
Bir.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, mayonez, 6, 7, 3.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Mehmet sobe.
Buraya yatmıyorsun değil mi?
Bu taraftalar kesin. Gördüm.
Gördüm. Sabe.
Sobe. Şimdi bir kere daha sayacağım. Sonra başka bir şey olmaz, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5.
Bu sefer başka bir tanesine kayalım. Daha benim de geçmedi.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ne oldu Deniz? Yüzünü mü çarptın?
Mehmet Sabe.
Hayır Arda abi oynamıyor.
Kör Mehmet oynayamadı Arda abiden kaç. İstiyor musun? Arda abiden kaç oynuyor mu Kör Mehmet? Deniz Sabele. Ay senin ay Sabele koş. Sabele koş. 1, 2, 3, 4, 5. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Bilmiyorum bilmiyorum. Hayır.
Sabele koş koş koş. Çok şeker ya değil mi? Ha, birini sobeleyecektim başkası. Sobe, Ateş hoş geldin. Gelin. Ateş çok yakışıklı olmuş. Gel. Nasılsın abla?
Hadi geçin oraya.
Hadi gel. Gel. Ali Uğur gel.